Herkese keyifli oyunlar. Selam olsun tekrardan. Arkadaşlar yeni bir ekipmanımız var. Bugün fırsat bulmuşken ondan da biraz bahsedeyim. O ekipman da gayet başarılı. Terminator'ın ekipmanı. Şimdi bu maçı gösteremeyeceğim. Bu maçta sadece canımızın inmesi için oynayacağız. Çünkü ekipman belki bilen biliyordur. Biz bilmeyenler için bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Terminator'ın ekipmanında şöyle bir özellik var. Canınızın %50'nin altına indiğinde CP barınız belirli bir oranda dolmaya başlıyor. O yüzden onu biraz göstereyim. Yani ben klasik Scorpion'u daha uygun gördüm bu içerik için. Siz farklı karakterlerle deneyebilirsiniz. Yani güzel oldu. Diğer Team Tower'daki ekipmanımız vardı ya. Rakip ölünce ne bize CP aktarıyordu. Terminator'ın ekipmanıyla bu ekipmanı kombinledim. O yüzden güzel bir içerik olduğunu düşünüyorum. O yüzden bunu çektim gösterelim diye. Burada zaten amaç Scorpion'un canını indirmekti. Maçı uzatmanın bir mantığı yok. Şimdi şuradan bir iksir basalım. %50'nin altında olacak şekilde şu an gayet iyi. Şimdi ilk başta böyle denedim. Pek bir fark göremedim ama tabii ki de farkı var. Eğer combo tamamlayacaksak Cyborg'un ekipmanını da koyabiliriz. Sonra bir de CP'sini %50 bize kar bıraksın diye bu ekipmanı denedim. Şimdi asıl mesele burada arkadaşlar. Görüyorsunuz CP barını kendiliğinden dolmaya devam ediyor. Bu da devamlı CP1 vurmamıza yani sebep olacak. Şimdi rakip alıncana gördüğünüz gibi tekrardan CP barının üçü birden doldu. Yani en azından dedim bir de hard modda da bunları gold karakterlerle bir deneyeyim. Bakalım dedim. Hazır fırsat bulmuşken böyle bir içerik daha çekmek istedim. Zaten videoyu çok fazla uzun tutmayacağım arkadaşlar. Amacı ulaştık.
Ben maç içinde de bunu göstereyim istedim. Bir iki maç yapıp videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Ama Diamond karakterlerde daha hoş olacağını düşünüyorum. Onlar da biliyorsunuz ekipman slotu fazla. Gold karakterlerde 3, Diamond'larda 4. Bunu daha farklı versiyonlarla, kombinlerle ekipman olarak değerlendirip farklı bir şeylerde bulabiliriz. Ben bulursam yine içerik çekeceğim. Yani Gambit'in ekipmanıyla çok güzel çalışıyor. Ama tabii herkeste bu ekipman var veya yok. O yüzden ben bununla daha güzel işlevsel olduğunu düşünüyorum. Yani bu maç esnasında da yani her maçta farklı bir hasar ekipmanı denedim. İşte SP1 odaklı denedim. İşte başka efekt bırakan ekipmanları denedim ama yani çok bir fark göremedim. Her maçta farklı bir ekipmanla denedim. Olmadı. Şu an bu ikisi yeterli. Gambit ekipmanı varsa onunla değerlendirebilirsiniz. Daha güzel oluyor. Evet, bu maçı da gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde kesiyor. Yani bu rutuşlar, bu dokunuşlarla siz de oyundan daha fazla keyif alabilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden böyle içerikleri bulduğumuz takdirde yüklemeye devam edeceğim. Fırsat buldukça. Şimdi bu maçı da bir bakalım arkadaşlar. Sonra boss maçına geçip ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Bugünün içeriği de bu olsun. Yani çok iyi, çok keyifli oluyor. Yani bu şekilde bunları böyle maçlarda böyle kullandıkça ben keyif alıyorum oynarken ve sizin de almanızı isterim. Onun haricinde bir kardeşimiz bir içerik istedi ama onu da fırsat bulursam çekeceğim. Selam olsun kendisine. Bir kardeşimiz de Talon ağacını gösterir misin demiş. Bu videonun sonunda göstereceğim kardeşim. Sana da selam olsun. Hoş geldin. Şimdi boss savaşında geçelim arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu bitirelim yavaş yavaş. Yani Gambit'in ekipmanıyla çok iyi. Hem Deathmark vuruyorsun hem speed kazanıyorsun. Tabii X'lenmiş halinden bahsediyorum.
Yani güzel ya, ekipmanlar x'lendikçe oyun daha da güzelleşiyor. Bir de şu yeni karakterler yavaş yavaş gelse daha iyi olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu Terminator'ın ekipmanını gözden kaçırmışım. Halbuki kullandım ama oradaki detayı kaçırmışım. Yani güzel oldu bu ekipmanla ikisi birlikte iyi iş yapar. Sizi yormaz oyun oynarken. Ben CP1 odaklı denedim. CP2 de denenebilir. Yani CP2'si olan bir karakterle de kombinlenip %50 vardı ya power fayda sağladığımız o ekipmanla daha da ileri bir seviyeye taşıyabiliriz. Belki de denerim. Şimdilik içeriğimiz bundan ibaret olsun arkadaşlar. Yani böyle denemeler yaptım gün içinde. Boşluğum vardı. Talents'ı da bir göstereyim, kardeşimiz buradan baksın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.